İsmail Kartal oynattığı müthiş oyunla, aldığı galibiyet serileriyle sadece taraftarlarını mutlu etmekle kalmıyor, kulübüne de büyük faydası dokunuyor. Kazanılan her maç sonrası kulübüne para kazandırıyor. Nasıl mı? Sabah'ta yer alan habere göre Ludogorest galibiyetiyle Sarı Lacivertliler önemli bir gelirin sahibi oldu. UEFA yatırmak üzere. 18'de 18'lik serisiyle karşı konulamaz bir takım haline gelen Fenerbahçe kasasına da 279.3 milyon TL nakit girişi yaptı. Sarı lacivertliler Ludogorest zaferiyle galibiyet primi olan 500 bin euroyu da kasasına koydu. Avrupa kupalarında bu sezon katılım payı 4.2 milyon euro, gruplara kalma 2.94 milyon euro ve galibiyetlerle 1.5 milyon euro, toplam 8.64 milyon euro yani 250 milyon TL kazandı. Ligde de hanesine yazdırdığı 9 galibiyetin karşılığı olarak da 22.3 milyon TL gelir elde etti. Ligden bayağı az para kazanılıyor. Kanarya bu sezon toplam 279.3 milyon TL'lik nakit akışı sağladı. Böyle maç alıp para kazanmaya devam. Ayrıca İsmail Kartal Ludo'ya karşı rotasyon yaparken bir ilke daha imza attı. 11'de sahaya çıkan kadrodaki tek Türk kaleci İrfan Can Eğribayat oldu. Acaba Fenerbahçeli futbol severler sahaya çıkan kadroda bunu fark etmiş miydi? Her oyuncu bizden biri gibi. Kartal 10 kişi ile en fazla yabancı oyuncu sahaya sürdüğü maçı oynadı. Fenerbahçe'de kadro değişti ama sonuç değişmedi. 18. resmi maçını da kazanan Kanarya ayrıca Avrupa kupalarında da ilk kez gruba 3'te 3 ile başlamış oldu. Kim bilir Atina'da oynanacak Cumhuriyetimizin 100. yılındaki Konferans Ligi finalinde Fenerbahçe o kupayı İsmail Kartal'ın ellerinde görebilir. Böyle oynamaya devam ederse neden olmasın?